Gaziantep'te gece saatlerinde yüzlerce aracın lastiği bir şahıs tarafından bıçaklandı. Şahsın araç lastiklerini bıçaklama anları güvenlik kameralarına yansırken, sabah uyanan araç sahipleri karşılaştıkları manzara sonrası şok yaşadıklarını söyledi. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Olay gece saat 04 sıralarında Şahinbey ilçesine bağlı Yeditepe, Binevler, 23 Nisan ve Konak mahallelerinde yaşandı. İddiaya göre bir elinde poşet, diğer elinde de bıçak olan bir şahıs, 4 mahallede park halinde bulunan yüzü aşkın aracın lastiğini tek tek bıçakladı. Şüpheli bazı araçların tüm lastiklerini bıçaklarken, bazı araçlarınsa iki ya da birer lastiğini bıçaklayarak bölgeden uzaklaştı. Şüpheli şahsın bilinmeyen bir nedenle araçların lastiklerini bıçaklama anları ise çevredeki iş yerlerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde bir elinde poşet, diğer elinde de bıçak olan şahsın etrafını gözetledikten sonra araçların lastiklerini bıçaklama anları güvenlik kameralarına yansıdı. Daha sonrasında bölgeden uzaklaşan şahsın bu şekilde 100-150 aracın lastiğini bıçakladığı öğrenildi. Yaşanan olayın ardından işlerine gitmek için sabah erken uyanan araç sahipleri ise şok manzarayla karşılaştı. Araçlarının başına gelen vatandaşlar soğuk hava nedeniyle lastiklerinin havasının inmiş olabileceğini düşünürken araç lastiklerinin bıçaklandığını fark etti. Olay sonrası ne yapacağını şaşıran yüzlerce mağdur vatandaş polis ekiplerine ihbarda bulundu. Yaşananlara tepki gösteren Ahmet Ali isimli vatandaş, sabah işe gitmek için aracın başına geldim ve aracımın 4 lastiğinin de bıçaklandığını gördüm. Sağa sola baktığımızda diğer komşuların araçlarının da aynı durumda olduğunu gördük dedi.
Sabah işe kalktım, işe gitmek için. Hava soğuk. Normalde biz arabada geliyoruz. Doblo bir arabamız var. Kalktık, arabaya bindik. Dört tekerli araba batlamış. Sağa sola baktık. Bütün komşular, 5-6 tane komşumuz var. Aynı bu şekilde ısrar ediyorlar yani. Araba tekerleri batlamış. Şikayet ettik. Polis de geldi baktı. Bir 7-8 tane bizim üniversitenin orada oturuyor. Bir 7-8 tane böyle bark duruyorlar ya. Şurada bir 8 tane böyle araba tekerler 4 tekerli bir de batlamış. Bir de arabalar üstüne bıçaktan böyle çizik etmişler.
Sabah kalktığımızda araçlarımızı bu şekilde bulduk. Çok rahatsız olduk aslında ama bölgede çok fazla araç olduğunu söylüyorlar bu şekilde. Kimin yaptığı hakkında bir fikrimiz yok. Suçluların bulunmasını istiyoruz. Gereken cezayı alması gerekli. Çünkü çok fazla insanı mağdur ettiler bu şekilde. Gerekenin yapılmasını istiyoruz. Tamamı bıçak saplanmış. Hepsi genelde önlü arkalı. Benim bir aracımda mesela iki araç arka lastiklerini patlatmışlar. Ama aynı sırada tüm araçlar şu anda aynı şekilde.
Aşağı indiğimde aracımın bıçaklandığını gördüm lastiklerin. Sonra baktım bütün araçlarım var. 8-10 araç. İşte şikayetçiyiz kendinden kimse yani. Ama sonradan duyduk, emniyeti aradım ben, şikayetçi oldum. Sonradan da polisler geldiler, baktık 100'e yakın araç bu şekilde ara sokaklardakiler bile bıçaklanmış yani. Gördüğümde önce ben patlamış zannettim. Sonra baktım ikisi birden, dedim Contaları üzerinde hani havası mı indirilmiş falan zannettim. Baktım contalar da üzerinde olduğu için dedim buna herhalde bıçak vurur. Diğer araçlarda görünce mutlaka buna bir bıçak vurmuşlar dedim.
Araç sahiplerinin şikayetlerinin ardından olay yerine gelen polis ekipleri konuyla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. Olayı gerçekleştiren şahsı yakalama çalışmalarının ise sürdüğü öğrenildi.